Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta Noel tatili nedeniyle global piyasaların kapalı olduğu işlem haftasında Borsa İstanbul'da %3'e yakın bir yukarı hareket gördük. Bu yukarı harekette özellikle asgari ücretin deki artışın %30 ile piyasa beklentilerinin altında kalması ve Merkez Bankası'nın yılın son toplantısında piyasa beklentileri doğrultusunda faizleri 250 baz puan indirerek %50'den %47.5'e çekmesi önemli bir rol oynadı. Kısa vadeli olarak baktığımızda Borsa İstanbul'daki yükseliş eğiliminin devam etmesini bekliyoruz. Yılın son iki işlem gününe giriyoruz ve bu hafta 3 Ocak'ta açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon rakamları piyasalar açısından yakından takip edilecektir. Burada %2 seviyesinin altında gelebilecek rakamların piyasada Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsünü destekleyeceğini düşünüyoruz. Benim bu haftalık aktaracaklarım bunlar. Hepinize güzel ve sağlıklı bir hafta dilerim.